Kocanız hep böyle miydi?
Valla evlendiğimizde biraz insana benziyordu ama sonradan böyle öküz oldu. Suyu bitmiş, ondan bağırıyor.
Nereye gidiyorsun?
Ben sokak köpeğim, artık Türkiye'de güvende değilim, kaçıyorum.
Efendim bu nedir?
Yazıklar olsun, bunu babama teke diye satmışlar. Haram zıkkım olsun. Herkes dalga geçiyor.
Mustafa telefonu bırak.
Danayı tut danayı.
Vallahi kasaba değil, TikTok'a kurban gideceğiz. Dur teyze, bu viral olur. Hashtag kurban challenge yazacağım.
Ben bir inek tuttum ama bu bizimki değil mi? Neden köpek çalıştırıyorsunuz?
Bu ekonomide anca bunu çalıştırabiliyorum. Günde bir kemik veriyorum. Sabahtan akşama köpek gibi çalışıyor.
Neden bu kadar sinirlisin Kangal?
Ya bacım bize ekmekle kurt boğduruyorlar. Sonra vay efendim kangal kurdu boğamadı.
Boğamaz tabii.
Ekmekle kurt mu boğulur Ellam? Kedilerin adı çıkmış nankör diye, ne diyorsun?
Köpekler nankör asıl. Biz otuz metrekare evde gık demeden yaşıyoruz.
Bak.
Temel yardım et la Temel!
Ula başım ağrıyor de, başım ağrıyor de.
Bu da ne böyle abla? Kocam bu mu?
Vallahi evlenince böyle oldu. İlk başta çiçek getiriyordu, şimdi yonca istiyor.